Mealen şöyleydi: ve onlara elim azaptan korkanlar için ayet bıraktık. Bu ayet bıraktık ifadesi bundan sonraki gelecek tüm kıssalar için kullanılacak bir kelime. Ve Musa'da da ayet bıraktık şeklinde bu ifade bundan sonraki ayetlerde devam edecek. Ve Ad kavminde de ayet bıraktık ve Semud'da da ayet bıraktık. Bu şekilde ve Nuh'da da ayet bıraktık. kırk altıncı ayete kadar bu aslında tek bir cümleye bağlanan kıssalar olarak bunu okuyacağız. Onu, yani Hazreti Musa'yı Firavun'a apaçık bir sultanla göndermiştik diyor Rabbimiz Zariyat suresinin otuz sekizinci ayetinde. Yani arkada bir ayet olarak bırakılan Firavun'dur. Peki Firavun'un neyi ayet olarak bırakıldı? Bunun cevabı da Yunus suresinin doksan ikinci ayetinde. Onu hemen mealen okuyorum. Böylece senden sonra haleflerine, senden sonra gelecek olanlara ayet olması için, bir alamet, işaret, değişmeyen bir ayet olması için bugün senin bedenini kurtaracağız. Yani suda boğulduğu gün senin bedenini kurtaracağız. Ve insanların çoğu elbette ayetlerimizden gafildirler. Seni bir ayet olarak saklayacağız, bedenini, cesetini, ama insanların çoğu bundan gafil olacak. Şimdi suda boğulan Firavun'un cesedi sudan çıkarılmıştır. Çünkü ordunun tamamı orada boğulmuyor. Bir kısmı geçerken boğuluyor, bir kısmı arkada kalıyor. Arkada kalanlar tarafından Firavun'un cesedi özenle mumyalanıyor ve normal bir ölümmüş gibi Mısır kaynaklarına bu geçiriliyor. Yani Çoban Musa'nın peşinden giderken Tanrı diye adlandırılan, ilahlaştırılan bir Firavun'un ölmesi doğal olarak Mısır kaynaklarına bu şekilde geçmiyor. Mumyalıyorlar. Mumyaladıkları için de cesedi korunuyor. Ve günümüze kadar onlar bir ibret vesikası olarak, bir ayet olarak gelmektedir. Zariyat suresi otuz sekiz mucizevi bir şekilde bu Firavun'un cesedinin ayet olarak bırakılacağını bilmektedir. Rablik iddiasındaki her Firavun mumyası acizliğin ibretlik ayetidir. Fakat o, o Firavun ne yaptı? Etrafındakilerle yüz çevirdi. Ve o bir sihirbaz veya mecnundur dedi. Hazreti Musa için bunu kullanıyor. Şimdi Firavun etrafındakilerden ne yapıyordu? Kuvvet alıyordu. Firavun etrafındakilerle yalanladı. Buradaki etrafındakiler kelimesi rükün kelimesidir. Rükün kelimesi bir binayı ayakta tutan sütunların, kolonların adıdır.
Firavun sisteminin siyasi, askeri ve ekonomik sütunları vardı, ayakları vardır. Bu güçler sayesinde Firavun hakikati yalanlıyor. Bu güçlere dayanarak yalanlıyor. Hakikatten yüz çevirme sebebi onu hak edecek bir yönetim düzeninin kurmaması. Kur'an-ı Kerim'de bunun tam zıttı ne? Yani ayaklarını adalet üzere kurmuş bir yönetici var. Kim? Hazreti Yusuf zamanındaki Firavun. O peygamberin yönlendirmesinden istifade ederek bunu hak ettiğini gösteriyor. Fakat aynı ülkenin başka bir firavunu kendi sistemini adalet üzere kurmadığı için, zulüm üzere kurduğu için gelen bir değil iki Resul'den bile istifade edemiyor. O yüzden ben Yusuf zamanındakine Melik diyorum, Firavun demiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Melik.
Mısır bulgularındaki ve Firavun'un cesedindeki deliller. Musa dedi ki, ey Firavun! Gerçekten de ben alemlerin Rabbinden bir elçiyim. Araf suresi yüz dördüncü ayet. Dediler ki, Melik'in yani hükümdarın sutasını kaybettik. Yusuf suresi yetmiş ikinci ayet. Mısır üzerinde yapılan araştırmalar, firavunlar hakkında öğrenilenler, çözümlenen hiyeroglif yazıları, Kur'an'ın Hazreti Musa'nın kıssalarındaki Mısır ve Firavun hakkındaki anlatımlarını desteklemekte, Kur'an'ın anlatımlarındaki inceliğini ve tarihsel verilerle uyumunu ortaya koymaktadır. Kur'an, Hazreti Yusuf zamanındaki Mısır hükümdarından Melik diye bahseder. Melik, Arapça hükümdar, kral demektir. Fakat Hazreti Musa zamanındaki Mısır hükümdarı Firavun olarak anılır. Ensiklopedia Britannica, Firavun kelimesinin kullanılışını şöyle anlatır. Mısır dilinden Per-A, büyük ev, aslında eski Mısır'da sarayın adıydı. Ancak Yeni Krallık'tan itibaren, yani on sekizinci hanedandan başlar, milattan önce bin beş yüz otuz dokuz bin iki yüz doksan iki, yirmi ikinci hanedana dek, milattan önce dokuz yüz kırk beş yedi yüz otuz, saygı ünvanı olarak kullanılmaya başlandı. Daha sonra evrimleşerek kralın ünvanı oldu. Ama daha önce hiç kullanılmadı. Görüldüğü gibi Kur'an'ın Hazreti Musa zamanındaki Mısır hükümdarını Firavun diye tanıtırken, daha eski zamanda Hazreti Yusuf dönemindeki Mısır hükümdarını Melik diye tanıtmasında da bir incelik vardır. Yine Britannica'da Firavun şöyle tanıtılır. Firavun, tanrısal statüsü yanında sihir gücünü de barındırıyordu. Tacındaki yılan düşmanlarına ateş atardı. Savaş alanında binlerce düşmanını alt etmeyi becerirdi. Ona her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, doğayı kontrol eden ve verimliliğin sebebi bir tanrı olarak inanılırdı.
Britannica'nın açıklamalarının en önemli kaynağı hiyerogliflerden elde edilen bilgilerdir. Oysa hiyerogliflerin milattan önce üçüncü yüzyıldan beri unutulmuş oldukları ve çok sonra ortaya çıkarıldıkları unutulmamalıdır. Yani Kur'an'ın inişinden bin yıl kadar önce unutulan hiyeroglifler, Kur'an'ın inişinden bin yıldan çok bir zaman sonra keşfedilip çözümlenmiştir. Kur'an, Firavun'la Hazreti Musa arasında geçenleri uzun uzadıya, kimi zaman Tevrat'ın da İncil'in de içermediği detaylarla anlatmıştır. Yılanlarla ilgili anlatım, o dönemdeki büyücülüğe dikkat çekilmesi, Firavun'un tanrılığını ilan etmesi, hep Firavunlar hakkında hiyerogliflerden elde edilen bilgilerle uyumludur. iPower Papirüsü Kur'an'ın ayetlerini onaylıyor. on dokuzuncu yüzyılın başında Orta Krallık devrinden kalma bir papirüs Mısır'da bulundu. Daha sonra Leiden Hollanda Müzesi'ne götürülüp Gordiner tarafından bin dokuz yüz dokuzda tercüme edildi. Tüm papirüs, Admonitions of an Egyptian from a Hieratic Papyrus in Leiden adlı kitapta bulunabilir. Papirüs, Mısır'daki kıtlık, kuraklık gibi felaketleri ve Mısır'dan kölelerin, yani İsrailoğullarına karşılık geldiğini sanıyoruz, kaçışını anlatmaktadır. Papirüsün yazarı iPower'ın olayların tanığı olduğu anlaşılmaktadır. Bu papirüsten birkaç alıntıyı Kur'an ayetleriyle karşılaştıralım. iPower Papirüsü, Leiden üç yüz kırk dört. on, üçe altı. Mısır'ın aşağısı mahvoldu. Tüm saray işsiz kaldı. Sahip olunan her şey, buğday ve arpa, kazlar ve balıklar. altıya üç. Böylece ekin her yerde mahvoldu. ikiye on. Nehir kana bulandı. iki, beşe altı. Felaketler her yeri sardı. Her yer kana bulandı. üçe iki. Altın ve lapis, lazuli, gümüş ve malaçite, karneliyan ve bronz. Hepsi kölelerin boyunlarında. Kuranı Kerim. Firavun hanedanını öğüt alsınlar diye yıllarca kuraklık ve ürün kıtlığına mahkum ettik. Araf Suresi yüz otuzuncu ayet. Üzerlerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağa ve kan gibi ayrı ayrı deliller gönderdik. Yine de kibirlendiler ve günahkar bir topluluk oldular. Araf Suresi yüz otuz üçüncü ayet. Bunun üzerine biz onları bahçelerinden, pınarlarından çıkardık. Hazinelerinden, yüksek makamlardan da. İşte böyle. Bunlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Şuara Suresi elli yedi ila elli dokuzuncu ayetler.
Ayetlerde Firavun'un ve çevresinin kıtlık ve diğer felaketlerle cezalandırıldıklarının açıklanmasıyla Ipover Papirüsü'nün anlatımları uyum içindedir. Kur'an, Firavun hanedanına, Hazreti Musa'yı inkarlarının yanlış olduğunun delili olarak, kanın bir bela olarak gönderildiğini söyler. Haşeratın, çekirgelerin çoğalması ve benzeri içinde aynı şey söylenir. Ipover Papirüsü'nde da nehirlerin ve her yerin kana bulandığı anlatılır. Bu kana bulanma olayının şu şekilde açıklanması makul bir olasılık olarak gözükmektedir. Bugüne dek yapılan araştırmalar sonucu nehirlere kana bulanmış görüntüsündeki kırmızılığı, protozoaların, zooplanktonların, tatlı ve tuzlu su planktonlarının veya dinoflagellatesların sebep olabileceği anlaşılmıştır. Tüm bunlar suyun oksijenini yok ederek canlılar için zehir etkisi taşıyan toksinlerin üremesine sebep olacaklarından, nehir sularının kullanılamamasına ve nehirlerdeki canlılığın yok olmasına da sebep olurlar. Konunun araştırmacıları Kur'an'ın anlattığı felaketlerin oluşumu için şöyle bir senaryoyu olası görmektedirler. Nil Nehri zehirlenince balıklar ölür ve Mısırlılar önemli bir gıda maddesinden yoksun kalırlar. Bu sırada yumurtaları balıklar tarafından tüketilmeyen kurbağalar da aşırı oranda üreyerek etrafı istila ederler. Ancak daha sonra onlar da zehirlenerek ölürler. Balıkların ve kurbağaların ölümü Nil'in zehriyle birlikte verimli toprakları da zehirler. Kurbağa neslinin tükenmesi ise çekirge ve buğday güveleri gibi böceklerin aşırı üremesine sebep olur. Bu anlatımlar elbette hayali bir senaryodur. Kur'an'ın anlatımlarının bu şekilde oluşup oluşmadığına emin olamayız. Buna dair delillerimiz mevcut değildir. Fakat bu hayali senaryo, Kur'an'ın anlattığı olayların nasıl olacağına dair zihnimizde bir pencere açabilir. Ipover Papirüsü her durumda Kur'an'ın bahsettiği kan belasının, kıtlığın ve birçok felaketin Firavun hanedanına isabet ettiğini, Firavun hanedanının köle olarak gördüğü bazı insanların daha sonra onların sahip olduklarına mirasçı olduklarını ortaya koymaktadır ki, tüm bunlar alıntıladığımız Kur'an ayetlerinden de anlaşılacağı gibi Kur'an'da mevcuttur. Firavun'un cesedi, çoğunluğun habersiz olduğu delil. Ve İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve ordusuysa azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Boğulmak üzereyken İsrailoğullarının inandığından başka tanrı olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi? Daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Bugün senin bedenini kurtaracağız ki senden sonrakilere bir delil olsun. Gerçekten insanların çoğunluğu delillerimizden habersizdirler. Yunus Suresi doksan ila doksan ikinci ayetler.
Firavun öleceğini kesin olarak anlayınca inandığını, Müslüman olduğunu söylemektedir. Kur'an'da Allah'ın indirdiği tüm peygamberlerin Müslümanlığı anlattığı söylenir. Türkçedeki Müslümanlık kelimesi yanlış bir şekilde sadece peygamberimize uyanlarla sınırlanmıştır. Fakat Allah öleceğini kesin olarak anlayan Firavun'un bu inancını kabule değer bulmamaktadır. Bununla birlikte Kur'an'da Firavun'un cesedinin daha sonradan gelen insanlara bir delil olsun diye saklanacağına işaret edilmektedir. Peygamberimizin döneminde hatta ilerleyen asırlarda müzecilik diye bir zihniyetin gelişeceğinin, binlerce yıllık bozulmamış insan cesetlerinin hem de firavunlarınkilerin bulunacağının tahmin edilmesine imkan yoktur. Kur'an'ın hem bu ifadesi bir mucize oluşturmaktadır, hem de bu ifadeyle beraber Kur'an'ın bu açık mucizelerine rağmen insanların çoğunun bunlardan habersiz olduğunun vurgulanması da önemlidir. Gözümüzle gördüğümüz bu tablo gerçek değil mi? Gerçekten Allah'ın delilleri çoktur ve gerçekten de insanların çoğunluğu bunlardan habersizdir. Kur'an'ın geldiği dönemde Nil Nehri'nin kıyısındaki Krallar Vadisi'nde bütün firavunların cesetleri mumyalanmış bir şekilde saklı bulunuyordu. Bu cesetler günümüzde müzeciliğin en değerli parçaları olarak saklanmaktadır. Bu mumyaların keşfedilmesi ancak on dokuzuncu yüzyılda mümkün oldu. Kur'an'da bahsedilen firavunun hangisi olduğu tartışılabilir ama bu firavun hangisi olursa olsun bugün Kahire Müzesi'ndeki Kral Mumyaları salonundadır ve ziyaretçilere açıktır. Hazreti Musa'nın yaşadığı tahmin edilen döneme daha çok ikinci. Ramses veya onun oğlu Merneptah'ın uyduğu tahmin edilmektedir. Merneptah'ın vücudunda öldürücü darbelerin izi vardır. Bu darbelerin bu firavunun denizde boğulması sırasında oluştuğu, bu firavun denizde boğulduktan sonra kıyıya vuran cesedini Mısırlıların diğer firavunlarına yaptıkları gibi mumyaladıkları tahmin edilmektedir. Elimizdeki tarihsel veriler bu firavunun nasıl öldüğünü söylemeye yetmez. Fakat Kur'an'da bahsedilen firavunun ölümüyle bu cesedin arasında bir çelişki de tespit edilememiştir. Krallar Vadisi'nde firavunların cesetleri üç bin yıllık istirahatlerinden sonra keşfedildi. Yani bin sekiz yüz seksen bir ve bin sekiz yüz doksan sekiz yıllarında. Kur'an, Firavun'un cesedinin delil olacağını söylediğine göre bu cesedin bulunmasını beklemek doğal olmaz mı? Peki ne oldu? Her zamanki gibi gereken yine oldu. Ceset bulundu. Tam üç bin yıllık uykunun ardından. Peki Kur'an'ın insanların çoğu delillerimizden habersizdirler öngörüsü ne oldu? Bunu da hem bu konuda hem de diğer konularda etrafınıza sorular sorarak siz test edin. Acaba insanların çoğu Allah'ın delillerinden ne kadar haberdar?